Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Kadriye Kart Yaşar, koronavirüs salgınındaki gelinen son noktayı Yeni Akit'e değerlendirdi. Türkiye'deki sağlık yatırımlarının salgınla mücadeledeki etkisine dikkat çeken Profesör Yaşar, sağlıkta dönüşüm sağlık bilgi sistemleri, hastanelerin modernizasyonu ve şehir hastaneleri, ülkemizi dünyanın sağlık altyapısının çöktüğü bu süreçte salgın ve afetler gibi durumlara hazırlıklı, ihtiyacı olan diğer ülkelere yardım edebilecek güçte, sosyal yönü güçlü bir devlet olarak örnek ülke haline getirmiştir. Yapacağınız hiçbir lobi faaliyetiyle ihtiyaç anında gönderdiğiniz bir uçak dolusu malzeme, ilaçla elde ettiğiniz saygınlığı elde edemezsiniz. Covid-19 ile ilgili tüm sağlık hizmetlerinin vatandaşa ayırt etmeksizin ücretsiz olarak veriliyor oluşudur. Bu yönüyle de dünyaya örnek bir ülkedir diye konuştu. Ülkemizdeki ölüm rakamlarının gizlendiği yönündeki iddialara da değinen Profesör Yaşar, ölüm rakamlarının spekülasyona açık olmadığını sağlıkçı olan herkes bilir. Ölüm bilgi sisteminde pozitif hastalar zaten kayıt altına alınıyor. Vaka sayılarının da gerçeği yansıtmadığı söyleniyor. Gerçek gündelik verilerin gizlenmesinin mümkün olmadığını düşünüyorum. Çünkü PCR testlerini hastanemiz moleküler laboratuvarı dahil 140 laboratuvarda çalışılıyor ve günlük olarak raporlanıyor. Bu iddialar bu sistemi bilmeyen spekülatörlerin işi ifadelerini kullandı. Covid-19 için mutasyona uğrayarak etkisini azalttığını kanıtlayan bilimsel bir bilgi henüz yok diyen Profesör Yaşar, virüsler havada ve yüzeylerde belli bir süreye dek canlı kalabilirler. Virüsten korunmada önemli olan kalabalık ortamlarda maske ve sosyal mesafeye dikkat etmek, kapalı ortamları da sık sık havalandırmaktır şeklinde konuştu. Yeni Akit'e yaptığı açıklamasında yerli aşı müjdesi de veren Profesör Yaşar sözlerine şöyle devam etti. Aşı çalışmaları dünyada ve ülkemizde hızla devam ediyor. Ülkemizde ise bu büyük bir başarı olup yıllardan sonra bir ilk olacak. Bizim kendi üniversitelerimizde klinik safhaya gelmiş aşı çalışmalarımız var. 12 aşı çalışması sürüyor. Bunlardan 5'inde hayvan deneyleri de başarılı geçti. Klinik safhaya gelindi. Buradan halkımıza şunu söyleyebilirim. Yılbaşına doğru müjdeli haber vermeye çok yakınız. Bu aşıyı inşallah Türkiye olarak insanlığa armağan edeceğiz.